Çok teşekkür ederim.
Tüm Özürler ve <clears throat> Aileleri Derneği Başkanı Mehmet Ali Bakıcı.
Mehmet Ali Bakici.
Evet.
Evet.
Bakıcı değil mi?
Bakici.
Sonunda iyi var.
Nüfus memurumuz bilmiyorum kibarlık olsun diye mi yazdı ama o zamanlar <laughs> Bakici yazmış.
Sonuna iyi eklemiş.
Evet, öyle de kaldı.
Nasılsın görüşmeyeli Mehmet Ali abi?
Çok teşekkür ediyorum.
Ne durumda bizim inşaatlarımız?
Alişancığım, karınca misali uğraşıyoruz.
Huzur evimiz?
Allah'ın izniyle sizlerin de sayesinde bitireceğiz inşallah. En son geçen sene buraya geldiğimde, bu programımıza çıktığımda hiçbir şey yoktu.
Evet.
Ama bugün arsamız oldu.
Çok güzel.
Tapumuzu aldık. Sincan Belediye Başkanımız Sayın Murat Ercan sayesinde de Allah razı olsun projelerimiz çizildi.
Şu an biz görüyoruz projeyi.
Harfiyatlarımız alınıyor ve bayram sonrası da inşallah seni de davet edeceğiz.
Evet.
Birlikte temele ilk kazmayı vuracağız.
Hadi inşallah.
Allah nasip olursa.
Ne olacak bu huzur evinin içerisinde engelliler için ne gibi hizmetler olacak?
Şimdi benim kaç dakikam var konuşabileceğim?
Oo, saatini ayarlıyor Mehmet Ali abi. Peki. Bir 7-8 dakikamız, 10 dakikamız var.
10 dakika, tamam.
Tabii.
10 dakika Allah'ın izniyle bana yeter.
Tamam.
Şimdi TRT'mizin, memleketimizin en değerli kanalının en değerli insanlarına bir hususta seslenmek istiyorum. Ülkemizde 8,5 milyon engelli vatandaşımız yaşıyor.
Hı hı.
Anneleriyle, babalarıyla ülkemizin 25 milyonu aşağı yukarı engelli ve engelli sorunlarına muhatap. Tabii birçok problemimiz var ama birçok problemimizi de devletimiz, hükümetimiz, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Allah razı olsun kendisinden çözme gayretindeler.
Şükürler olsun karşılıyor. Allah razı olsun ondan.
Ama bir sorunumuz var ki o sorunu da ben hayırseverler yoluyla beraberce ülkemle, Türkiye'mle ben halledeyim istedim. Bu konuda öncülük yapayım istedim, liderlik edeyim istedim. Benim engelli ailelerimin hiçbirisi neden benim yavrum engelli oldu diye sormadı, sorgulamadı, sorgulamaz da. Yaradan'dan geleni baş tacı. Ancak bir soruları vardır ki çok can yakıcı, çok iç acıtıcı. Derler ki ben öldükten sonra benim yavrum ne olacak? Elbette ki gaybı Allah bilir. Ama kul olarak da bizim bir takım tedbirler almamız lazım.
Bir de hep Mehmet Ali abi hep şöyle dua ederler değil mi? Hiçbir annenin etmeyeceği dua.
İşte bu,
Özellikle engelli bir annesi ise der ki çocuğumun canını benden önce aldı.
evet öyle diyen insanlarımız çokça. Bunun Alişan'ım En azından bir 100 tanesine çare olayım diye, bir 100 tanesinin derdine derman olayım diye 3 sene önce engelli kardeşlerimi Umre'ye götürdüğümde yine Hayırseverler kanalıyla orada Kabe'de niyetlendim. Allah izin verirse bu huzur evinin olması için ben uğraş vereceğim dedim. Tek güvendiğimde cömert yürekler, hayırsever insanlar, güzel gönüllü insanlar.
Hele ki şu anda Ramazan.
Önce Allah'a, onlara da güvenerek yola çıktım. Yoksa ben garibim biriyim. Benim tek başıma bu işleri halledebilmem mümkün değil. Ama burası TRT. Binler, on binler, yüz binler bizi izliyor.
Milyonlar.
100 milyonluk bir proje bu. Ben geçen sene geldim. Allah razı olsun, yine beni böyle burada bir konuşturdunuz. 100.000 tane kısa mesaj atın, bize bir destek verin diyerek gittim.
Maşallah.
Ya sesim duyulmadı, ya Allah murad etmedi bilmem. Ankara'ya gittiğimde o mesajları bulamadım, çok da üzüldüm. Sebebi şu: dünya malı dünyada kalır. Kimsenin malında, mülkünde, parasında, pulunda da gözümüz yok. Allah çok versin. Ama Allah'ın verdiklerinden birazcık da şu hayır işlerine yönlenirseniz, yönlendirirseniz bu projeyi ancak o zaman başarırız. Yoksa şu programdan 100 tane hayırseverin bizi araması, 5000 tane kişinin efendim mesaj göndermesi bizim işlerimizi çözmez. Çok insanın bize sahiplenmesi lazım. Bu projeyi sahiplenmesi lazım. Ve bu proje bizim hepimizin şerefi şanı olarak kıyamete kadar amel defterlerimizin açık kalmasına sebep olması lazım. Şimdi derim ki en sevdiğinizin hatırına, en değer verdiğinizin hatırına, bir ölmüşünüzün hatırına, her şeyden önemlisi de yüce Yaradanımın hatırına lütfen tüm operatörlerden cep telefonlarınızın mesaj bölümüne girip 2001'e huzur yazıp bir mesaj gönderiverin. Huzur yazıp 2001'e bir mesaj gönderdiğinizde bize 100 lira katkı sunmuş olacaksınız. Ama bu mesaj on binler, yüz binler olmalı ki bir yere ulaşsın.
İnşallah. Tabii ki İçişleri Bakanlığımızın ve Valiliğimizin izniyle bunlar.
Elbette, elbette ve Toplanan paralar, hayırseverlerimizin İBAN yoluyla gönderdiği paralar, Ankara Valiliğimizin açtırmış olduğu ve denetlemekte olduğu bir hesap numarasında toplanıyor ve Ankara Valiliğimiz de bu hesabımızı 3 ayda bir denetliyor. Bu paranın 50 kuruşu dahi engelliler için yapacağımız huzurevi projesi dışında harcanmayacak.
Tabii ki. Ne kadar bir SMS abi?
Bir SMS 100 lira, 100 liraya mal oluyor.
Hiçbir şey. Şimdi yani 10 tane SMS.
Huzur yazıp 2001'e bir gönderi verirlerse 2001'e, burası TRT, dünyanın her yeri bizi izliyor.
Herkes şu anda lütfen. 20.01. Huzur yazıyorsunuz.
2001.
20.01'e yolluyorsunuz. Telefonum yanımda değil. Telefonum yanımda olsa yollayacağım şimdi, göstereceğim.
<laughs> Olsun. Ya da Alişancığım ya da hayırseverlerimiz der ki kardeş bu 100 lira 100 lira 100 lirayla olmaz. Allah'a şükür Cenab-ı Allah bize epeyce bir dünyalıkta verdi. Ben size şöyle hatırı sayılır bir bağışta bulunayım da yapın bu işi diyen hayırseverlerimiz de bizi 0312 ekranda yazıyor mu?
Yazıyor yazıyor, merak etmeyin.
275 05 06.
Ben de şimdi yolluyorum Mehmet Ali abi. Telefonum geldi.
0312 275 0506 numaralı telefondan hayırseverlerimiz bizi arayıp kimin gönlünden ne geçiyorsa 1000 lira olur, 10 bin lira olur, 20 bin lira olur, 100 bin lira olur, 10 lira olur, hiç fark etmez. Yeter ki buraya bir tuğla koyun, buraya bir kürek çimento atın, bu işi beraber başaralım. Ankara ili Sincan ilçesi Saraycık mahallesinde yapılacak bu huzurevi.
Evet, ben yolladım. Bak geldi cevap.
Benim kefilim de Sincan Belediye Başkanım, canım kardeşim Murat Ercan'dır. Ankara Milletvekilim Asuman Erdoğan hanımefendidir. Gönlünüzü ferahlatmak isterseniz arayıp ya sayın milletvekilim, sayın belediye başkanım, bir kardeş sizden bahsetti, sizi de kefil tuttu. Ne diyorsunuz diye oraya sorup gönlünüzü rahatlatıp beni arayın. Ama bu işi yapmamız lazım. Bu işi başarmamız lazım.
İnşallah. Biz ara ara yine vereceğiz Mehmet Ali abi.
100 kişilik. Alişancığım bir de senden ricam var.
Buyurun.
Bak sen çok değerli bir insansın gerçekten. Şimdi yolda taksiyle geldim. Taksici seni anlatıyordu, Trabzonlu Emine abi. Dolayısıyla sen çok değerli bir insansın. Senin gibi kişilerin bu işin altına elini koyması lazım.
İnşallah.
Ben sizin dünyalığınıza falan talip değilim.
Ama imkan vermiş Allah size. Yarın bir gün ahirette bu imkandan da sorguya tabi tutulacaksınız.
Bununla ilgili inşallah belki bir organizasyon yaparız.
Ne olur bak sosyal
Belki bir şey yaparız.
medyandan bir paylaşıver bizi.
Tamam.
Sanatçı arkadaşların duysun. Onlar da televizyon programlarına beni çağırsınlar. Damlaya, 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 damlaya bu işi göl edelim.
İnşallah. İnşallah Allah'ın izniyle.
Yoksa ben her gün her gün gelip de burada bu imkanı bulamam.
Her gün gel, her gün anlat abi.
<laughs> Allah razı olsun.
Ne demek? Allah sizden de razı olsun.
Bir de Ramazan boyunda bir iki kere hatırlatıverirsen, huzur yaz, 20.01'e gönder, huzur bul. Ya da 0312 275 0506 ara kardeşim. Ramazan boyunca 3 kuruş 5 kuruş. Bayramdan sonra da Allah da şahit olsun, izleyenler de şahit olsun. Ölüm kalım olmazsa Alişan kardeşimi de davet edeceğiz. Orada temelimizi birlikte atacağız.
Hadi inşallah.
O zaman hayırseverlerimiz daha çok rahatlayacak inşallah.
Allah razı olsun Mehmet Ali abicim. Çok teşekkür ederim.
Canım benim, ben size teşekkür ediyorum.
Daha devam edeceğiz konuşmaya. Sana bir türkü dinleteyim mi şöyle güzel?
Efendim?
Güzel bir türkü dinleyelim mi?
Dinleyelim efendim. Allah razı olsun.
Grup Alp'ten.